Aç şunu! Kırdırtma bana kapıyı!
Tamam Cahit, bir dur. Bırak da ben konuşayım.
Ya sen ne konuşacaksın ya? Senin babamdan ne farkın var? Gidin başımdan, ikinizi de yüzünü görmek istemiyorum.
Sen çekil bakayım kenara. Terbiyesiz bu ya. Ne biçim konuşuyorsun sen? Sen kimsin? Böyle bağırıp çağırıp odana kapanamazsın, anladın mı? Bu ev benim, bu oda da benim.
Biz de senin malınız değil mi?
Cahit yalvarırım dur, ne yapıyorsun?
Bak, benim asabımı bozma.
O insanlara bunu nasıl yapabildin?
Bilip bilmediğin şeyler hakkında konuşma.
Ya duydum her şeyi, duydum ya, inkar etmeyin.
Ben mi verdim bu insanları mahkemeye?
Ben Ateş'i sordum. Benim babam öyle bir şey yapmaz dedim. Nasıl bakabilirim şimdi Ateş'in yüzüne?
Bakma! Bunca lafımın üstüne yüzüne bakıyorsan benim yüzüme de bakma. Defol git bu evden.
Cahit tamam, sakin ol. Kızım bak, babanın işleri bunlar. Biz bir şey yapamayız, karışamayız.
Ya sen de her şeyi biliyorsun. Yalan söyleme bana anne.
Ya yalan malan ne oluyor be? Ben bu herifin önüne para koydum. Ne yaptı?
Ne yaptın?
Kibirinden, inadından almadı. Dürüp de cebine mi soksaydım?
Ya ikinizi de görmek istemiyorum.
Alara.
Gidin başımdan ya, rahat bırakın beni.
Laf söyletmediğin karın vazgeçti senden. Tek hatanla sildi seni.
Ne dedi görünce?
Hak etmediğin bir sürü şey.
Konuşacağım Yıldız'la.
Hala karına laf geçirebileceğini düşünüyorsun değil mi? Evren, kadının gözlerini görmeliydin. Eğer görseydin değil o eve gitmek, yakınından bile geçmezdin.
Kaç beygirdi bu?
İki yüz elli.
Bir de sen iki yüz elli bir.
Aman ne komik. Üvey baba zulmü bu olsa gerek. Psikolojik şiddet yemin ediyorum.
Sana az bile. Şeytan azapta gerek. Yarıştan sonra istersen bir tur veririm.
Hayret, hangi dağda kurt öldü? Sen oyuncaklarına bindirir miydin beni?
Artık büyüdün. Kırmazsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.